Annen tekstil e, işinde bir defile var.
Firmasında çalışıyor. Firmanın defilesi var. Defileyi de Neşe Erberk düzenliyor.
Hı.
Ben de doğal olarak hani defile var, mankenler. Büyük bir heyecanla bir genç kız olarak oraya gidiyorum. Giyinip süslenip. Kulise annemin yanına gidiyorum. Neşe ile tanışıyorum ve Neşe diyor ki sen çok güzelsin, modellik yapmak ister misin? Çok ürkütücü bir şey.
Bu kaç yaşında bu?
on yedi yaşındayım.
on yedi yaşında.
Ya gak guk tık pık filan kartını verdi Neşe bize. Annemle oturduk. Ya yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bir gitsek mi? Çok da ürkütücü. Hani hiç bu dünyayı bilmiyoruz.
Bilmiyorsun.
Ne yapsak etsek en sonunda Neşe'nin o güven duygusu vardır ya.
Ama Neşe Erbek en sonunda karşıdaki.
Tabii Neşe'yi aradık. Bir görüşmeye gittik. Dedi ki bence sen Türkiye Güzellik Yarışması'na girmelisin. Dedim ki bir dakika, benim önce bitirmem gereken bir okulum var. Ve benim bu okulu bitirebilmem için önce para kazanmam gerekiyor. Sence ben para kazanabilir miyim? Bu işi yapabilir miyim?